Ufak ufak maşallahın var, hemen attın. Hiç boş gelmedi hemen. İki tane.
Bereketli olsun abi.
Soner baban gene şov yapıyor bak.
Denizden çıktı. Bak şuna.
Niye deniz atıyorsun ya? <laughs> Kovaya atsana.
Neyse milletlikte güzel balık çekiyor size böyle.
Biraz dediğim gibi değil ya.
At at.
İstersen metre al ölç.
He?
İstersen metre al ölç.
Dur tamam.
Bak şimdi ben çekim yapacağım böyle şimdi. Sen
Hı.
beş dakika sonra güneş çıkacak.
Tamam bastım da hemen çekime ya. Bu arada Nazmi abi balık tutarsa biraz balık çekeriz. Biraz güneşin doğuşunu. Güzel bir video olur.
Evet. Az kaldı bak kızarmaya başladı.
Gördüm gördüm onu takip ediyorum şu anda.
Ben merak ettim.
Orada da iskele dalgalar da vuruyor. Orada sırada. Orada da güzel görüntü çıkıyor.
Ya,
Ya Allah.
Hadi bakalım Nazmi abi rastgele.
dün ben güneşin doğuşunda Şahin abi çektim dün kapıyı. <laughs> Hadi bakalım hayırlısıyla haydi. Hadi, hadi bismillah. Hoppa, bir kere gitti.
<laughs> Bir kaybı gitti. <laughs> Yapma be. Bu daha gitmesin de.
Gitti gitti. Güzel güneş.
Bakalım Nazmi abinin ortada gene balık var mı?
Bakın az kaldı geliyor.
Ah bir şey gelmedi.
Sabahleyin eğer Şarköy'deyseniz erken kalkıp şöyle bir iskele gelmenizi tavsiye ederim. Güneşin doğuşunu izleyin. Burada bu esintiyi deniz havasınızı, deniz havasının içine çekin. Of, mis gibi ya.
Hasan.
Evet. Tamam, şimdi o tarafa geleceğim. Oltaya bakayım. Var mı abi?
Bir iki tane var herhalde ama
Bu arada güneş kendini göstermeye başladı.
bot var.
Aa, var var var. Ey maşallah. Bir tane bir tane be abi. Bak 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 bak, canlı canlı bunlar. Canlı canlı. Olta dolu gelirse bana seslen, ben güneşin doğuşunu çekeyim. Hemen buradayım anında. Evet arkadaşlar, şu anda iskelede güneşin doğuşu başladı. Bunu çekelim bakalım. Güzel bir görüntü var.
Güneş tamamen çıktı. Biraz daha yükselince.
Sen ne iyi yaptın?
Yok.
Ya mı tutuyorsun bunu?
Ya bak böyle çektiğin zaman, tamam mı? Bunu televizyonda izlersen bu görüntüyü televizyon ekranı tam oturur. Telefonu böyle dik tutarsan televizyon ortasında küçücük kalır o görüntü.
Cihazı döndür diyor. Ne demek istiyor bu?
Cihazı döndürürsen ilk baştan başlarken öyle başlamadan kapat onu sen şimdi. Canlı yayını kapat. Kapat. Telefonu o şekilde tutarken canlı yayını başlat. Bitir, sonlandır.
Ha. Şimdi mi?
Ama sen telefonu dön döndürmen lazım başta.
Oğlum telefon dönük ya bu almamış.
Ha, oradan.
Dönük.
Tamam. Dö Sen şimdi yan tutuyorsun telefonu. Canlı yayına bas. Yan tut şimdi.
Ha.
Tamam mı? Dur biraz bekle. Ha. Şimdi bas şimdi o maviye.
Buraya.
E bas oraya. Tamam. Şimdi başlayacak, sol üstte yazacak zaten canlı yayın. Ha, tamam, gördün mü? Olay o.
Güneşin doğuşu.
Nasıl bir görüntü var arkadaşlar? Şu anda güneş tamamen çıktı. Abi ki bu gemi çıplak gözle baktığın zaman bu şekilde görünüyor. Ama telefondan çekim yaparken çok uzakta görünüyor.
Bu da babamın oğlu.
Yürü bacağı be. Var mı izleyen? Şarköy'de bu sabah iskelede güneşin doğuşu. Acaba bakayım ben Nazım abi eğer balık tutuyorsa çekeceğim, ondan sonra kapatacağım. Geliyor mu? Çekiyorum abi. Ot var ama iki tane de var gene bak bak. Bak bak canlı canlı oynuyor bunlar bak.
Yine
Soner bak baban şov yapıyor. Soner baban şov yapıyor.
Serdar dedi.
Ya Serdar da <laughs> Şimdi bir tanesi gurbette abi yani. Gurbetteki daha çok özler. Serdar'ın şimdi canı sıkılsın atlasın burada. dört saat sonra.
Evet.
Soner gelebilir mi dört saat sonra buraya?
Gelemez.
Evet, onun için gurbettekinin önceliği var.
Dur ben sallayayım da.
Tamam.
Salla sen. Salla. Salla.
Hadi Nazım abi bu son, ondan sonra bitiriyorum videoyu. Hadi bakalım maşallah.
Akşam ne kalabalıktı ya.
Çok kalabalık ya. Akşam ben bir çıktım öyle bir.
Akşam var ya. Manyak kalabalık.
İskelede güneş doğdu. Yukarı doğru yükseliyor. Gökyüzünde hafiften kızıllık oluştu. Güzel bir görüntüsü var onun. Bu arada bu tarafta da çok güzel bulutlarda bir renk var. Onun da fotoğrafını alayım. Güzel bir şey. Görüyorsunuz.
Kolay gelsin, kolay gelsin. Ee, balık tutuyoruz abi, balık. Ee, burası sabah bak. Balık tutuyoruz burada biz. Evet.
Her zaman balık çıkmıyor. Arada sırada ot da geliyor.
Ama otur. Bu da bu da babamın oğlu benim.
Dobro komşu kaksi.
Ne yapıyorsun, iyi misin? Allah iyilik versin. Biz de iyiyiz. Bak güneş doğdu burada. He, balık tutuyoruz ya. Hava çok güzel. Harika bir hava var. Yalnız güzel hava. Çok güzel. He, emekliyim ben. Bundan sonra böyle balık tutacağız bol bol.
<laughs>
on sekiz sene. Böyle bir ha?
Geliyor sanki Nazmi abi.
altmış sekiz. Resim çektim, topladık ya gönderdim. <laughs> Topladık ya. Az çok böyle ha. Hava var ya. Mükemmel hava var. Harika.
Eh şansınız be.
Yani esiyor ki çok güzel yani.
Astafer.
Allah'a şükür bir şey yok. Mikroplara bir şey bulaşmıyor. Olduk olduk.
Kuduz aşısı oldu yalnız köpekler ısırmasın diye.
Olduk. Şey olduk. Çin Çin.
Ha, kim?
Arkadaşlar Şarköy iskelesinden çekimimizi şu anda bitiriyorum.
Aşağı dokuzda gelecek herhalde. Seni de bekleriz artık buralara.
Güneş doğdu. Gayet güzel bir görüntü var. Şuradan bir son bir kare daha fotoğraf alayım.
Hayırlısıyla inşallah. Hayırlı götüreler.
Şu yarın öbür gün Facebook'ta fotoğraf olarak paylaşacağım. Göreceksiniz, çok güzel bir kare. Şu da çok güzel bir kare. Bunun da fotoğrafını alıyorum. Harika bir kare. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Burada Şarköy'de çok güzel bir ortam var. İskelede. Esintisi mükemmel. Yayınımızı burada bitirelim. Video çekimimizi. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum.